Merhaba arkadaşlar. Bugün Super Bear'da kovan nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi gidiyoruz hemen kovana. Evet, kovana gidiyoruz. Ya düştüm ya. Evet. Kovana başarıyla geldik. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan bu ağaçların üstünden gidiyoruz. Hemen. Arkadaşlar sonra buradan siz şu yandaki yere de gidebilirsiniz. Ben buradan gidiyorum. Evet arkadaşlar. Buradan ben üçer üçer gidiyorum. Siz daha fazla gidebilirsiniz. Ama yani üçer üçer giderseniz daha kolay olur. Evet arkadaşlar. Buraya geldiğinizde şu taşa atlıyorsunuz. Sonra şuraya geçiyorsunuz. Ondan sonra canınız bittiyse buradaki kalbi alıp şuraya geçiyorsunuz hemen. Buradaki trambolinden hemen zıplayacağız. Böyle zıpladık ve içeriye girdik. Şimdi içeriye girdiğimizde şurada bir kalp var. Canınız bittiyse alabilirsiniz. Şimdi buradan ben böyle yapacağım. Ama size göstermek için yani öyle yapıyorum. Size göstermek için şimdi böyle gideceğim. Bu mor bağlara değerseniz canınız gidiyor arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Bakın arkadaşlar canımız gitti. Gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar buradan hemen şuraya geliyorsunuz. Ama arkadaşlar buradaki boş kavanozları deyince hiçbir şey olmuyor. Ondan merak etmeyin. Bu aralar da size hasar veriyor. Yani şöyle direkt şuradan şu yere gidebilirsiniz. Ama buradan gidin daha kolay olur. Şimdi yere düşersiniz falan. Yani düşmezsiniz de ben düşerim. Ondan. Evet. Buradaki Kaplumbağa köyündeki bütün ayılardaysanız bunu alabilirsiniz. Sonradan şu alttaki yeti maskesi var ya. Onu bütün şeyleri kurtardıysanız alabilirsiniz. Neydi? Ee, ismini unuttum. İşte bütün ayıları kurtardıysanız alabilirsiniz. Bunu Beton Web çölündeki bütün ayıları kurtardıysanız alabilirsiniz. Bunu mor ayıyı o, o, oyunu bitirdikten sonra alabilirsiniz. Ve minik ayıyı da şey yaptıktan sonra alabilirsiniz. İşte bütün ayıları kurtardıktan sonra şeydeki, koca evdeki. Arkadaşlar buradan gidebiliyoruz. Konuya gelelim hemen. Buradan gidebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle yapınca gidebiliyorsunuz ama ben yapamadım. Buradan böyle tırtıla vurmanız gerek. Orada bir yer açılıyor çünkü tırtıla vurunca. Üç tane canı var tırtılın. Vurduğunda bayılıyor o tırtıl.
Evet, şimdi geliyor tırtıl. Tıv tıv. Vuramadım. O bana hasar vurdu. Arkadaşlar şimdi tırtıl gel artık ya. Hadi ya. Evet arkadaşlar, tırtıla vurduk hemen. Şimdi bu ağaçların üstüne yeniden çıkıyorsunuz. Böyle. Tırtıl yeniden gelecek. Böyle yüz kere dolanıyor. on milyon kere dolanıyor burayı. Geldiğinde böyle vurabilirsiniz. Şimdi bir daha geldiğinde bir daha vuracağım. Vuramadım. O bana vurdu. Evet, tırtıl bayıldı. Şimdi arkadaşlar buradan bakın buraya açıldı. Az önce gidemediğim yer vardı. Oraya açıldı. Şimdi arkadaşlar dur yanlış oldu. Şimdi arkadaşlar buradan böyle gidiyorsunuz. Canınız bittiyse şuradan canı alabilirsiniz. Ama ben almayacağım. Yukarıda çünkü bir sürü can var. Ya canım bir kaldı. Lan oyun bozuldu. Ha düzeldi. Arkadaşlar az önce oyunu bozduk. Evet arkadaşlar buraya geldik. Şu karşıda bir tane sandık var. Ben bunu aldım. Bu arada bütün sandıklar videosu gelecek. Evet arkadaşlar canlarımızı aldık. Arkadaşlar size bir gizem göstereyim. Burada kabusunun kafası var. Yani anlamadım niye koydularsa. Ben şurada bir bekleyeyim. Canlar olsun. O sırada bir like atıp abone olursunuz değil mi? Dolun ya canlar. Burada arının tablosu var. Şurada. Evet arkadaşlar beş canımız oldu. Şimdi arkadaşlar ilk buradaki ilk boss'unun yanına gidiyoruz. Zor bu boss biraz. Evet arkadaşlar burada size ne bekliyordum falan diyor. Bu bizim kardeşimiz. Mor kardeşimiz. Evet arkadaşlar şimdi burada bize ışın atıyor. Işından kaçıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi boss başlayacak. Evet arkadaşlar bu boss zor. Ama bundan sonraki çok daha zor. Tabii muhtemelen bayağı ölürüm. O boss'ta.
Evet arkadaşlar, şimdi şu mor ışınlara değmemeniz gerek. Şu arının attığı dikenlere de değmemeniz gerek. Çünkü ikisine de değince canınız gidiyor. Bakın şimdi değecek bana, değmedi. Yanlış yaptım. Aha bakın arkadaşlar, bize vurdu, canımız gitti. Şimdi yere düştüm. Arkadaşlar bakın şimdi. Değdi bize, canımız gitti. dört kaldı. Evet arkadaşlar, burada kalp var. Alın. Yine dört canım kaldı. Evet arkadaşlar, burada şimdi bura zor. Yani bu boss, şuradaki üstteki boss var orada. Şimdi bu bize ışın atacak yeniden. Ama her yerimizi kilitleyip atacak. Şimdi arkadaşlar burada Şişka bizi kurtaracak. Benim niye Şişka'nın kıyafeti yok mu? Evet. Şimdi burada Şişka büyüdü. Arkadaşlar bu arada bütün kutular nerede videosu gelecek. Gelir. Gösteririm ben bütün kutuları. Şimdi ben bu hesapta bütün kutuları aldım. Boş bir hesapta göstereyim. Ama iki canım kaldı. Buradan gidiyorsunuz arkadaşlar böyle. Buradan böyle çıkıyorsunuz. Ha, aralar bir gelmeyin ya. Tamamdır. Arkadaşlar burayı kırdık. Şimdi buradaki canı aldık. Yine geldi ara. Arkadaşlar şimdi buradan can deyince gitmiyor canınız. Ama burayı B yaparak kırabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu dikenleri böyle B yaparak kıracağınız. Kırmazsanız olmuyor. Evet arkadaşlar. Ya aşağıya düştüm. Evet arkadaşlar, buradan şeye gidiyoruz. Boss'un olduğu yere. Bunu da öldürelim. Burada bekleyelim canının dolmasını. Can dolunca hareket yapabiliyor muyum acaba? Cık, olmuyor. Ben niye böyle şişkan tepesinde değişik duruyorum? Hadi be, can dolu artık. Dolmuyor. Dolsun dolsun, hadi dolsun artık. Hadi. Heh, doldu. Arkadaşlar ben bir de şuradaki can da dolmuş, onu da alayım. Hadi aldım. Ya aşağıya düştüm. Ben nasıl bir topum ya? Evet, boss'un olduğu yere geldik arkadaşlar. Şimdi burada boss'la savaşacağız. Yani kardeşimizle. Burayı böyle B yaparak kırıyorsunuz.
Burayı kırıyorsunuz. Arkadaşlar şu küp attığı saldırıları yani şunlardan vurarak kaçıyorsunuz. Şimdi bir tane mor top atacak. Evet arkadaşlar, buna ona vuruyorsunuz. Sonra şöyle bir yere geçip B yaparak onu aşağı fırlatıyorsunuz. Evet, atladı aşağıya. Bu bize saldırıyor. Yani kardeşimiz ama biz ona saldırmıyoruz. O bize saldırıyor. O yüzden saldırıyoruz. Yani suç işlemiyoruz. O bize saldırdığı için saldırıyoruz. Suç değil. Suç bile değil. Oyundayız. Evet. Şimdi yeniden top atacak. Aha, bir canı gitti. Son bir canı kaldı. Ama ölmüyor. Ya gitti canım. İki canım kalmış lan. Ya kaçırdım o saldırısını. Ya vuramadım. Öldüm. Yeniden doğdum. Arkadaşlar benim altı canım var. Ama yani Kapus'un dükkanından altı can reklamla aldıktan sonra gidiyor. V I P alırsanız gitmiyor. Çark V I P'si muhtemelen. Yani ben bütün V I P'leri aldım. Aşağı düştüm. Ben bütün V I P'leri aldım arkadaşlar. Yani siz de alabilirsiniz. yüz T L falan ediyor muhtemelen iki V I P'de. Ama dolardan satıyorlar ya da eurodan. Ülkeye göre değişiyor. Ama T L'den satıyorlar diye biliyorum. Eğer dili Türkçe'ye alırsanız T L'den satıyor. İngilizce alırsanız İngilizce yani dolar satıyor. Evet arkadaşlar, burada saldırılarını az önce yaptığım gibi savuşturuyoruz. Savuşturamadım. Ya yine canım gitti. Evet. Yine vurdum. Şimdi inşallah ölür ya. Ölmedi. Artık oyunu bitirmek istiyorum. Ben bitirdim ama size göstermek için bitireceğim. Evet. Hadi be. Yüzde yüz öldüm. Öldüm. Evet, öldüm. Şimdi yeniden başlayacağım. Üç kez başladım ya. Evet arkadaşlar, burayı hemen kırıyoruz. Kırdık arkadaşlar buraları. Şimdi bu sefer yapacağım, inanıyorum. Evet. Canı gitti. Şimdi seni aşağıya fırlatacağım. Evet, arılarıyla gelecek. İnşallah arılardan hasar yemem. Neyse, bir canlı yedik. Gitti. Hala dört canım var. Haydi.
Premium'a atmasaydım. Hadi be, öldüreceğim seni bu sefer. Onun bir canı kaldı hemen. Oo. İyi başladık. Ya gitti canım. Hadi bir daha deneyeceğim. Hadi. Hadi. Hadi işte bu. İşte bu. Aşağıya fırlatacağız bunu sadece. Gitti. Patladı. İşte bu be. Burada kardeşimizi aşağı fırlatıyoruz. Çünkü o bize saldırdı. Saldırdığı için yapmaz bir şey. Evet, burada o savaştığımız kraliçe değil, gerçek kraliçe var. Yani bu kraliçe. Burada bize konuşuyor. Bunu hapsetmişler falan. Falan. Arkadaşlar burada Süper Bear'ın yapımcılarını falan gösteriyor. Şu altınları alın arkadaşlar. Ben alıyorum. Bu gerçek dünyadaki, yani Ayköy'ündeki altınlarınıza geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi altınlarımız on dört oldu. on dokuz oldu. yirmi dört oldu. Arkadaşlar burada Türkiye'de var. Spain Station, Portugal Station falan yazıyor ya. Arkadaşlar burada Türkiye'de var. Evet. Duct Station. Germany lan. Almanya lan. Ali Coşkun. Türk lan. Allah. Aha bakın Türk iş. Desire ve Özgür diye iki tane kişi varmış. Endonezyalılar var. İtalyan. Lan adamın ismi Elite iki yüz yirmi bir mi? Thanks for playing. Yani oynadığınız için teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi burada bye bye emojisi mi yapsam? Bulamadım ki zaten bye bye. Evet arkadaşlar, burada kovan kilitleniyor tamamen. Tamamen kilitleniyor arkadaşlar bu kovan burada. Evet arkadaşlar. Burada gerçek kraliçe falan herkes burada toplanıyor. Arkadaşlar siz buradaki şeye bir bakın, size bir gizem göstereceğim. Kameraya geçtikten sonra şu kaplumbağanın telefonuna bakın. Ayıköy şeklinde. Ay, Ayıköy dedim. Kaplumbağa köyü şeklinde. Yani şuradaki kaplumbağa köyü. Gidiyorum hemen. Arkadaşlar buradaki kaplumbağa köyü aynı görüntü. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.